Evet arkadaşlar, bugün Türkiye'de vergileri işleyeceğiz. Türkiye'de vergi bilinci sahip olması lazım toplumun. O da nedir? Nereye ne kadar veriyor, ne vergi veriyor? Yani ülkemizde KDV olarak mesela KDV'nin bence tamamen kalkması lazım. Buna şöyle koyabiliriz, yani bu üründen bir satış vergisi olabilir. Çünkü çok pahalı elektronik eşya, arabalar falan. Yani bizim kesilen 1 liralık vergiyi bile e, toplum olarak bu niye kesiyor, nereye gidiyor diye takip etmemiz lazım. Vergi bilinci böyle olur. Eğer vergi fazlaysa itiraz etmemiz lazım. Bunları yapmamız lazım. Onun için kesinlikle ne yazık ki Türkiye'de bir vergi bilincimiz yok. KDV verdiğimiz için sanki gerçek fiyatı gibi algılıyoruz. KDV'nin bir ne olduğunu bilmeyen insanlar var toplumumuzda. Onun için vergi bilincimizin kesinlikle olması lazım. Bunun da nasıl kamu spotlarıyla, belki sosyal medyadan bilgilendirmekle insanları sağlamamız lazım.